Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Değerli çimsever takipçilerim, nasılsınız? İnşallah çimlerinizde her şey yolundadır. Benim çimlerim fena sayılmaz. Bu sene bizim evdeki tadilat çalışmaları ve aralıksız aşırı yağan Mayıs, Haziran, Temmuz'un ilk haftasındaki yağışlar çimlerimde sararmaya neden olmuştu. Çimlerim artık toparlanmaya başladı. Temmuz ayındayız. Temmuz ayında görüntü böyle. Epey toparlandılar. Biliyorsunuz çim havalandırma, çim gübreleme yapmıştım. Sonuç gayet iyi. Ara sıra da hala çim havalandırma ayakkabılarımla dolaşıyorum burada. Şimdi sulamadan bahsetmek istiyorum. Temmuz ayında çim sulaması nasıl olmalı? Temmuz ayındayız ve hava sıcaklığı 30 derecenin üzerinde. Bakın şimdi ben akşam sulaması yapıyorum. Temmuz ayında hava sıcaklığı 30 derecenin üzerinde olduğu zaman sabah ve akşam sulaması şeklinde günde iki kez çim sulama yapmak gerekir. Akşam sulamasını hava kararmadan, güneş böyle batmaya geçtiğinde, yataya geçtiğinde, gölge bahçenize düştüğü zaman yapabilirsiniz. Bizim şu an bahçeye gölge düştü. Güneş henüz batmadı. Sulamamı yapıyorum. Bunun nedeni akşam karanlığında sulama yaptığımız zaman bahçemizde mantar, küf gibi hastalıklar olur aşırı nemden. Çünkü gecenin de kendine özgü bir nemi var. Bir de eğer bölgenizde salyangoz çoksa gece karanlığında salyangozlar yiyecek aramaya çıkacağı için bahçenizdeki o nemli güzel ortama hücum ederler. O yüzden de çim sulamasını akşam saatlerine karanlığa bırakmadan sulamak gerekir. Birkaç saat önce, karanlıktan birkaç saat önce çimleri sulayıp çimlerin karanlık olduğunda biraz kuruması muhteşem güzel olur. Ben de şimdi akşam sulamamı yapıyorum. Sulama yaparken, sabah akşam sulama yaparken şuna da dikkat etmemiz gerekiyor. Bu yeşil çim dokusunun altında, toprağın altında 8-10 santim çim kökleri var. O köklere suyun ulaşabileceği kadar sulama yapmak gerekiyor. Yani köklere 5 santim suyun indiğinden emin olmalıyız. Çünkü çim dokusunun toprağın altında 8-10 santim kökü var. Hiç değilse 5 santim köküne kadar su gitmeli. Eğer çim kökleri iyi beslenirse yukarıda bize böyle yemyeşil bir doku verir. Şöyle ben güzelce sulamamı yapıyorum. Otomatik sulama yapanlar da otomatik sulamalarını ona göre ayarlamalılar. Sabah 7 gibi, akşam 6-7 gibi ayarlayıp yapabilirsiniz. Genelde ben En geç akşam saat 7'ye kadar sulamamı bitirmiş oluyorum. Karanlık olduğunda sulama yapmıyorum. Şimdi sabah oldu. Sabah sulamamı yapmak istiyorum. Sabah sulamasını da sabah en geç saat 8-9'a kadar bitirmek gerekiyor. Sıcak iklim bölgesinde yaşayanların biraz daha erken sulama yapmaları süper olur. Çünkü orada güneş, havalar daha sıcak olduğu için güneş daha etkisini erken saatlerde gösterir. Ben genelde 8.30-9'a kadar sulamayı bitirmiş oluyorum. Ondan sonra sulama yaparsak toprak çok ısınacağı için suladığımız su ile çimleri kendi elimizle haşlamış oluruz. Sıcak toprağa suyu döktüğümüz zaman ılık hale gelir ve çimler, çim kökleri, çim dokusu haşlanır. O yüzden sabah sulamasında ne kadar erken yaparsanız güneşin doğumuyla saat 8-9 en geç yapıp bitirmek gerekiyor. Yine sabah sulamasında da hava çok sıcak olduğu için çim köklerinin 5 santim derinine su ulaşacak kadar su vermek gerekiyor. Çim bakımının sırrı çim köklerine iyi bakmaktan geçiyor. Çim kökleri sağlam ve sağlıklı olursa yukarıda yemyeşil bir doku sunar. Temmuz ayında ve Ağustos ayında çimleri elimizden geldiğince korumaya çalışmalıyız. Durumlarını korumalıyız. Kökleri korumalıyız. Kökleri korursak Eylül ayına onları ulaştırabilirsek Eylül ayında sonbaharın harika bir canlandırıcılığı başlayacak. O zaman sararan, kuruyan çimleriniz yeniden canlanmaya başlayacaklar. Önemli olan çim köklerinin ölmemesi. Çim köklerini yaşatmaya çalışalım. Çimleriniz sarı bile olsa sulamaktan vazgeçmeyin. Sulamaya, doğru gübre yapmaya, doğru havalandırma yapmaya dikkat edin. Çim köklerini sağlam ve sağlıklı tutun. Eylül ayı size daha da yardımcı olacaktır. Çimlerde bölgesel sararmalar başladığı zaman o kısmı muayene edin. Bakın bakalım acaba köklere su mu gitmiyor yoksa çimin vitamin ve minerallere yani gübreye mi ihtiyacı var? Bunu iyi teşhis etmeye çalışın ve sararma yayılmadan hemen önlem alın. Ben böyle ara ara yine bu çimlerimin üzerinde çivili ayakkabılarımla dolaşıyorum. Akşam saatlerinde dolaşıyorum. Çim havalandırmayı akşam saatlerinde yapmak daha uygun oluyor. O yüzden de çimlerim sararan kısımlar çok güzel ve hızlı bir şekilde toparlanmaya başladılar. Çim sulamasının mutlaka yağmurlama tarzında olması gerekir. Zümrüt yeşili halı gibi çimleriniz olsun. Hoşça kalın.